Herkese merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizler için güzel bir model paylaşacağım. İplerim de bu şekilde, hemen söylüyorum numaralarını. yüz kırk iki numara mor beş yüz sekiz, Mercan'da yüz kırk beş numara. İplerimin markası Altın Başak arkadaşlar. Tığımda yirmi iki numara tığ kullanıyorum. Hemen örneğimi yapmaya başlıyorum. İlk olarak yazmamızın kenarını ikişer zincir çekerek bu şekilde tığlıyoruz. Daha sonra ipimi alıyorum. Evet arkadaşlar, modelimiz bu şekilde. Sizlere de ilk defa yapıyor gibi anlatıyorum. Hemen tığ battı yuvasına sık iğne ile birleştirdim. bir, iki zincir. Bir defa doladım. Yanındaki tığ battı yuvasına trabzan oluşturdum. Tekrar iki zincir ve yanındaki tığ battı yuvasına birleştirdim. iki zincir, bir defa doluyorum ve trabzan oluşturdum. bir, iki, üç, dört, beş, altı tane zincir çekiyorum. Örneğimi ters çevirdim. Hemen buradaki kirpik oluşturmadığım trabzanın tepesine sık iğne ile birleştirdim. Bir tane zincir çekiyorum. Doğru tarafı çevirdim. Zincirin üzerine sık iğne ile geçiyorum. Ve bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on tane zincir çekiyorum. Ve birleştirdim. bir, iki, üç, dört, beş zincir. Ters çeviriyorum ve birleştirdim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane zincir çekiyorum arkadaşlar. Buradaki zincirin üzerine sık iğne ile sabitledim. Ve bir, iki, üç, dört, beş zincir. Ve tekrar zincirin üzerine sık iğne ile sabitliyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on tane zincir çekiyorum ve birleştirdim. beş zincir ters çevirdim ve birleştiriyorum. dört, beş, altı, yedi, sekiz tane zincir çekiyorum. Buradaki zincirin üzerine sık iğne ile sabitledim. Ve bir, iki, üç, dört zincir. Tekrar birleştirdim. Bir ta hemen trabzanın üzerine de sık iğne ile geçiyorum. iki zincir çekip yanındaki tığ battı yuvasına birleştirdim. Tekrar iki zincir, bir defa doladım. Hemen yanındaki tığ battı yuvasına trabzan oluşturdum. Ve bir, iki, üç, dört, beş zincir. Ve birleştirdim. Bir tane de sık iğne oluşturdum. iki zincir yanındaki tığ battı yuvasına birleştirdim. bir, iki zincir, bir defa doladım Ve trabzan oluşturdum. beş zincir, bir, iki, üç, dört, beş. Bu şekilde çiçek gövdesini oluşturduk arkadaşlar. Yazmamızın kenarına bir tur bu şekilde yapıyoruz. Gayet de kolay. Hemen ipimi alıyorum. Çiçeğini oluşturuyorum. Çiçeği de aynen çimeni kadar kolay arkadaşlar. Sadece trabzan oluşturuyoruz. Bir tane zincir çekerek ipimi düğümledim. Buradaki zincir yuvasına sık iğne ile sabitledim. Ve bir, iki, üç, dört zincir. İki defa doladım ve trabzan oluşturuyorum. bir, iki, üç, bir, iki, üç, dört zincir ve birleştirdim. bir, iki, üçüncü trabzan, dört zincir ve birleştirdim. iki, üç ve birleştirdim. Bir tane de zincir çekiyorum. İpimi kesiyorum. Bir tane çiçeğimizi oluşturduk. Ve hemen mor renkteki ipimi alıyorum. Sizler yazmanıza uygun istediğiniz renklerde ipler kullanarak yapabilirsiniz arkadaşlar. Bir tane zincir çekerek ipimi düğümledim ve buradaki zincir yuvasına sık iğne ile sabitledim. Yine aynı şekilde bir, iki, üç, dört zincir. Tabi iplerim de rahatsız etmez arkadaşlar. Bir defa, iki defa doluyorum ve birinci trabzan, iki, üç, dört zincir, üçüncü trabzan ve birleştirdim. Bir tane de zincir çekiyorum. İpimi kesiyorum arkadaşlar. Bu şekilde çiçeklerimi de oluşturdum. Hemen temizlemek istiyorum. Modelim ütüsü arkadaşlar. Bu şekilde düzleyerek ütülendiğinde kalıp gibi duracak. Asla da bozulma olmayacaktır. Gayet de güzel kullanımı var. Çıtı pıtı ben çok seviyorum böyle modelleri. Hemen şu şekilde ipimi de temizlemek istiyorum. Tekrar kısaltıyorum. Çakmamla da yakıyorum. Hemen diğerini de temizliyorum. Yapması gayet kolay. Sadece bu ip kırmalar temizlemek bizim vaktimizi alır. Hemen şöyle de elimle düzenlemek istiyorum. Daha önce ben bir tane de oluşturdum. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Gerçekten güzel, gayet de e, çıtı pıtı bir model oldu. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz videomu beğenip yorum yaparsanız beni çok mutlu edersiniz. Kanalıma da abone değilseniz videonun alt kısmında abone ol yazısını tıklayarak ücretsiz abone olabilirsiniz arkadaşlar. İki çiçek arası bence ideal oldu. Eksik ya da fazla istediğiniz kadar aralık bırakabilirsiniz. Ayrıca bu yaptığım oya örneklerinin fotoğraflarını oya nokta bim Instagram hesabımda paylaşıyorum. Oradan da takip edebilirsiniz. Yapacak olan arkadaşlara şimdiden kolay gelsin diyorum. Herkese iyi günler diliyorum.